Ama o her yerdedir dediğin zaman bölmüş olursun. Mekan tutturmuş olursun. Bu olmaz. Kabul Ahbar, Allah ondan razı olsun, rivayet ediyor. Musa Aleyhisselam Rabbine münacatta bulundu. Ya Rabbi, sen yakın mısın? Seni fısıltıyla anayım, kısık sesle duayla anayım. Yoksa sen bana uzak mısın? Bağırarak sana dua edeyim. Sen neredesin? Allah Teala Hazretleri buyurdu ki, ya Musa, ben sana senden daha yakınım. Ben beni zikreden kulun oturma arkadaşıyım. Subhanallah, Allah'ı zikrettiğin anda oturma arkadaşın kimmiş? Allah'ın bizatihi kendisi. O senin nefsinden ve ruhundan daha fazla sana yakın olan zat. Zikrettiğin zaman, bir ilim meclisinde bulunduğunda senin oturma arkadaşın Allah Teala'dır. Musa Aleyhisselam devam etti. Ya Rabbi, bizim hoş olmayan anlarımız oluyor. Cünüp olduğumuz bir an oluyor. Seni zikirden, sana duadan uzak kalıyoruz. Utanıyoruz. Bu anlarda seni zikretmiyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Ya Musa, beni her halde zikredeceksiniz. Her halde İslamiyet'e göre cünüp bir erkek namaz kılabilir mi? Kılamaz. Cünüp bir erkek camiye gidebilir mi? Kabe'ye gidemez, camiye gidemez. Hayızlı bir kadın namaz kılabilir mi? Camiye gidebilir mi? Mescide gidebilir mi? Gidemez. Tavaf bile yapamaz Kabe'de. Kabe'ye girmeyecek, otelde kalacak ya da dışarıda gezecek. Mescid-i Haram'ın içine giremez. Hayızlı kadın ya da cünüp erkek. İslam bunu yasaklamıştır. Peki cünüp erkek ya da hayızlı kadın zikir yapabilir mi? Bunu yasaklayan hiçbir ayet ya da hadis yoktur. Aksine beyanlar, ulemanın beyanları, zikir serbesttir. Zikir yapmak için abdeste bile lüzum yoktur. Ne gusle ne de normal abdeste lüzum yoktur. Kardeşler, zikrullah çok özel bir nimet. Herhangi bir Allah'ın ismini zikrettiğiniz zaman, mesela Allah dediniz. Allah, Elif, Lam, Lam, H. Kaç harf var? 4. 4 harfe Allah Teala kaç sevap verir? Tek bir zikirde. Her harfine 10 sevap verir. 40. Allah dedin, 40 TL cebe girdi. Ahiret sevabı, ahiret para birimi sevaptır kardeşler. Allah dedin, 40 sevap cebe girdi. Abdestli olarak bunu yaparsan o 10 50'ye çıkar. Muhammed Aleyhisselam hadisi şerifinde kul ayetleri abdestli olarak okursa her harfine 50 sevap alır diyor. Namazdayken okursa herhangi bir Kur'an ayetini kul namazdayken okursa namazdayken abdestli de olmuş olacak dolayısıyla. Her harfine, okuduğu ayetteki her harfe 100 sevap kazanır. Bakın ahiret matematiktir kardeşler. Matematik terazide bir tane günahın fazla gelirse yandın. Önce bir cehenneme gireceksin, bir güneşleneceksin. Oradan cennete geçeceksin Allah izin verirse.